Yunus? Ne arıyorsun burada?
Ben mi kumandanım?
Sen Yunus. Başka biri var mı burada? Elindeki ne?
Elimdeki... Siz, siz niye geldiniz kumandanım?
Soruma soruyla mı karşılık veriyorsun?
Öyle mi yapıyorum?
Bak hala elindeki ne Yunus?
Bu... Bu bal kumandanım. Zeynep'e moral olur diye. Sizin elinizdeki ne?
Ee, önemli bir şey değil. Şiir kitabı.
Şiir kitabı.
Hı? Asker!
Emredin kumandanım.
Kapıyı aç.
Emredersin.
Çal kapıyı.
Emredersin kumandanım.
Ne oldu burada?
Bu ne? Evin altı üstüne gelmiş.
Nazlı. Ne oldu anlatsana.
Eşkıyalar.
Eşkıyalar mı?
Buraya mı geldiler?
Zeynep'le Ayşe nerede?
Neredeler, iyi mi onlar?
Onlar yoklar. Eşkıya ile alakalı değil. Mesele başka.
Nazlı. Sen nasılsın?
Çok korktum. Her şeyi kırıp döktüler. Saklanmaktan başka bir şey yapamadım.
Buradayım. Yanındayım. Geçti artık. Baskın yapanların kim olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum Cemal. Kim olduklarını bilmiyorum.
Neden gelmişler anlayabildin mi?
Hayır. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Niye bakıyorsun öyle? Güzel kızmış. O orada olaydı. Gecemiz şenlenirdi değil mi?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Ha? Ne diyorsun lan bir daha? Bir daha söyle lan, ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? He? Ağzından çıkanı kulağın duyacak!
Ne dedim ki ya?
Bu kız hakkında bir daha konuşmayacaksın! Ağzından tek kelime çıkmayacak! Sizin de! Tek kelime! Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Defol git hadi! Defol! Sen de kes şunu! Yeter!
Yunus, güvenebileceğin birkaç adam seç. Kılık değiştirip dağa çıkacaksın.
Kılık değiştirip mi?
Hı hı. Çete için.
Ben nasıl yakalayacağım peki?
Onlara bir tezgah ayarla. Tezgaha girdiklerinde ensele.
Da nasıl bir tezgah?
Ben siperde çatışan, bir kasaturayla düşman safına girip Yunan subayı yakalayan Yunus'la mı konuşuyorum?
Ben aynı Yunus'um.
O zaman nasıl sorusunu kabul etmiyorum.
Emredersin kumandanım.
Nasıl? Açık hava iyi geldi mi?
Hı hı.
Mutlu musun?
Efendim?
Yanımda olmaktan.
Kusura bakma Cemal. Bir anda aldım.
Farkındayım. Bir kabahat işlemedim değil mi?
Ne kabahati Cemal. Öyle iyi, öyle incesin ki. Sana kızmam mümkün mü?
Savaş günleri, bazı günler öyle bunalmıştım ki hiçbir zaman böyle olacağını tahmin etmemiştim.
Nasıl?
Böyle mutlu, ümitli. Hayat insanı çok şaşırtıyor. Senin için de öyle değil mi?
Evet. Benim için de çok şaşırtıcı. Beklemediğim şeyler yaşadım. Nişanlım savaşta öldü. Onun ağzından gelen mektuplar meğer başka birine aitmiş. Günlerce kandırılmışım.
Kızgın mısın bana?
Bilmiyorum. Ne hissettiğimi bilmiyorum. Evet, kandırıldım. Ama bazen kandırılmak pek fena olmuyor. O satırlar hem Ahmet'i özlememe sebep oldu, hem de aynı satırlar seni...
Beni?
Zorlama Cemal.
Söyleyeceğinle beni ne kadar mutlu edeceğini biliyor musun?
Biliyorum.
Öyleyse
Önce sen söyle.
ben mi? Ama önce ben söyle dedim sana.
Bayanlara kibar davranılır Cemal. Onlar zor durumda bırakılmaz, bilmez misin?
Öyledir de.
E?
Erkeklik de zor zanaat Nazlı, anla beni. Üstelik ben bir askerim. Zayıf olmamam lazım. Küçük düşmemem lazım.
Ne olacak peki? Diller kilitli mi olacak hep? Sürekli mektup mu yazacaksın bana?
Bir gün dilim mutlaka çözülecek Nazlı. Bir gün mutlaka.
Umarım o günler uzak değildir Cemal.
Umarım.
Cemal, dönelim mi?
Hı.
Bir yere uğramam gerekiyor.
İyi düşünmüş kaymakam. Akıllı adam.
Ondan hiç beklemiyordum. Beni şaşırttı.
Neden? Gayet vatansever birine benziyor.
Bilmiyorum. Bir türlü ısınamadım adama.
Mustafa Kemal muhakkak kasabaya gelmeli. Belki kahve bile ikram ederiz.
Gelmesini becerdik de kahvesini kimin pişireceğine kaldık desene.
Telgraf yazsak? Dosdoğru sorsak paşaya.
Buraya uğraması için bir sebep olmalı.
Bence sebebimiz var. Hikmet Hoca'yla bir zamandır konuşuyoruz. Kasabada bir mektep açılsa diyoruz.
Kızımız iyi düşünmüş. Civarda bunca öksüz yetimi görünce yatılı bir mektep olsun deyip durdu.
Mektebi kurarsak açılışına paşa gelir mi ki? Bunca önemli işin içinde bir yanda Lozan görüşmeleri, bir yanda meclis.
Şuraya yazıyorum. Kesin gelecek. Kahvemi de içecek o kadar.
Paşa'nın Bursa tiyatrosundaki kadınlara beyanını hatırlayın. Gazeteler günlerce onu yazmıştı. Kadınları eğitim seferberliğine çağırıyordu.
Paşa'nın en önem verdiği mesele. Şimdi Hikmet Hoca'nın dediğini yapabiliriz. Ama telgrafla olmaz. Paşa'ya bir mektup yazalım.
Bence sen yaz Cemal. Mektup konusunda çok tecrübelerim var.
Sağ ol.
Şu askerlerden utanmasam bütün gece nöbet tutabilirim burada.
Saçmalama Cemal.
Bu durumda, yani benim durumumda insan saçmalamaz mı? Tabii değil midir?
Bilmem. Galiba öyledir.
Ayşe ile Zeynep ne zaman döner?
Bilmem.
Ne işleri çıktı ki böyle apar topar?
Ailevi bir mesele.
Üçünüze imreniyorum. Böyle sıkı bir dostluk. Kardeşlikten öte gibi.
Öyle.
Neyin var Nazlı?
Yok bir şey.
Durgunsun.
Aslında nasıl desem, kafam karışık gibi.
Hangi konuda?
Anlatacak durumda değilim Cemal ama dert etme. Bir süre içinde atlatırım.
Meselenin ne olduğunu bilirsem belki bir yardımım...
Hayır Cemal. Yardım edebileceğin bir şey değil. Benim çözmem lazım.
Ayrılık vakti.
Hı hı.
Rahat uyu. Nöbetçiler bütün gece burada.
Sağ ol Cemal.
Hayırlı geceler.
Sana da.
Cemal.
Efendim?
Nazlı ile aramızı bozan mesele Cemal.
Yani Nazlı abla da mı? İnsanlık hali değil midir? Neden bu kadar büyütüyorsun?
Doğru, insanlık hali. Ama söylenen sözler var. Söylenen yalanlar var. Bunu kaldıramıyorum. Cemal olduğu müddetçe ben o çiftliğe gidemem. O kasabaya gidemem.
Ne kadar sürecek bu abla? Ne zaman döneceğiz çiftliğe?
Bilmem. Belki de hiç. Belki de bir daha asla o çiftliğe gitmeyeceğiz.
Söz dinleseydim bu pansuman yapılmazdı.
Giyinebilirsiniz.
Teşekkürler.
Ciddiye al. Bak yaran yeniden açıldı.
Sen yarayı bırak da asıl konuyu söyle. Nazlı'yla neler oluyor?
İyi. Yani çok çok iyi.
Daha ne o zaman? İkiniz de razısınız. Engeliniz yok, karşı çıkanınız yok.
Yani?
Yanisi şu. Ne bekliyorsun Cemal? Bassana nikahı.
Nikah mı? Saçmalama.
Ne yapacaksın? Kızı hep böyle uzaktan mı seveceksin? Yani bu işin son mertebesi ne Cemal?
Son mertebe mi?
Evlilik değil mi?
Yangından mal mı kaçırıyoruz? Her şeyin bir sırası yok mu? Bir üslubu yok mu?
Bana bak. Öyle üslup makam derken Nazlı'nın düğününe misafir olarak gitme de.
Hoş geldiniz kaymakam bey.
Hoş geldiniz kaymakam bey.
Hoş geldiniz kaymakam bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz kaymakam bey.
Hoş geldiniz kaymakam bey.
Hoş geldiniz.
Kanunlar adamına göre değişir mi? Kaymakam olarak vazifeniz kanunları eksiksiz tatbik etmek değil midir?
Ne diyorsun? Nereden çıktı şimdi bu?
Bu mahalle mektepleri kanunidir değil mi?
Evet.
Her kafasına esen çocuklara okuma yazma öğretebilir mi? Mektep açabilir mi?
Elbette açamaz.
Mektep açılabilmesi için sizin amirliğinizden müsaade almak gerekmez mi?
Tamam da bunları niye...
O vakit vazifenizi yapın. Nazlı Hanım hakkında tahkikat başlatın.
Nazlı Hanım mı?
Hı hı. Yılanın başı o. Kafasına göre mektep açmak isteyen o.
Ben...
Kanunlar herkese eşit demiştiniz. Nazlı Hanımlara da eşit olmalı.
Eşit olmasına eşit de şu an vazife başında değilim.
Vazife başına geçtiğinizde de gelirim kaymakam bey. Şikayetimi zapta da geçirtirim. Ne gerekiyorsa yaparım. Yeter ki siz isteyin. Müsaadenizle.
Biriniz benimle gelsin. Kasabaya alışveriş yapmaya gidelim.
Ben gelirim. Hayır Zeynep. Sen evde kalıyorsun, biz gidiyoruz. Ya.
Ben zamansız mı geldim?
Yok. Sadece seni görünce şaşırdım. Girsene.
Aslında mühim bir konu için geldim. Çok mühim. Ama senin canın sıkkın, ne oldu?
Bir şey yok.
Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Cemal, ben yanlış şeyler yapıyorum.
Yanlış mı? İkimizden mi bahsediyorsun? Hislerimin karşılıksız olmadığını sanıyordum. Hislerinde bir değişiklik varsa açık açık söyle lütfen. Eğer bunu tavırlarınla belli etmeye çalışıyorsan...
Hislerin bir önemi yok. Bana daha fazla acı çektirmek istemiyorsan bir daha bu eve gelme.
Gelme mi? Nazlı? Nazlı neler söylüyorsun sen? Bütün bunların bir izahı olmalı.
Başka yerde de görüşmeyelim. Açıkçası hiç görüşmeyelim. Hiçbir araya gelmeyelim.
Hiçbir açıklama yapmadan. Nazlı. Nazlı bana bak. Bana bak gözlerime.
Beni sevmiyor musun?
Mesele o değil.
Soruma kati cevap istiyorum. Beni sevmiyor musun?
Sevmediğimi söylemedim.
O vakit?
İki tercih hakkım vardı. Biri sen, diğeri Ayşe.
Ayşe mi?
Sana olan hislerini biliyorsun. O bana açık açık anlatmıştı. Sizi görmeye dayanamam, katlanamam demişti. Bense bunu bile bile seninle hata ettim. Zaaflarıma yenik düştüm. Yapmamalıydım. Ayşe'yi üzmemeliydim.
Şimdi Ayşe için ayrılacağız ha? Ne zamana kadar sürecek bu?
Sonsuza kadar.
Anlamsız bu. Çok anlamsız.
Anlamlı ya da değil, yapacağımız bu. Ayrılmak.
Ayşe'nin mutsuzluğunu önemsiyorsun. Ya benim mutsuzluğum Nazlı? Ya kendi mutsuzluğun? Onların bir önemi yok mu?
Ayşe'yi üzmektense üzülmeyi göze alıyorum. Benim bir yerim kesilse canları yanar. Gözyaşlarıma kıyamazlar. Ben bu sevgiye karşılık vermeliyim. Bu kardeş sevgisine.
Benim sevgime değil yani.
Tercihimi yaptım Cemal. Böyle olması gerekiyor. Yaşadıklarımızı gömeceğiz. Hiç yaşanmamış farz edeceğiz. Başka çaresi yok. Git Cemal. Lütfen git.